Selam. Biliyor musun? Bazen insan sadece biri gerçekten nasılsın desin istiyor. Ama kimse sormuyor. Herkes kendi derdinde. Ve sen öyle bir noktaya geliyorsun ki gülüyorsun. Ama içinde hiçbir şey kalmamış. Ben bunu çok yaşadım. Kalabalıkların içinde susmayı, dertli olduğumu bile söyleyememeyi. Herkes eğlenirken içimden ben buraya ait değilim demeyi. Belki sen de yaşadın. Belki şu an yaşıyorsun. Ama sana bir şey diyeyim mi? Yalnız hissettiğin o anlar aslında en gerçek olduğun anlardı. Çünkü insan yalnızken rol yapmıyor. Kendine bile susuyorsun. Artık kırılmaktan da korkuyorsundur. Ben kırıldım ama toparlandım. Çünkü her ne kadar kimse anlamasa da ben kendimi anladım. Bir şey daha var. İnsanlar hep dışarıdan bakıyor. Aa sen güçlüsün, halledersin, yaparsın. Hayır. Bazen güçlü olduğun için değil, mecbur kaldığın için dimdik durdum. Kimseye anlatmadım ama kendi içimde bin savaş verdim. Geceleri sessizce ağladım. Sabahları aynaya bakıp bugün de yapacaksın dedim. Belki de bu yüzden bu kadar deriniz biz. Bu kadar yorgun. Ama aynı zamanda bu kadar gerçek. Bak, buraya kadar dinlediysen bu demektir ki sen de içten birisin. Ve içten insanlar kolay bulunmaz. O yüzden ne olur kendinden vazgeç. Herkes gibi olmaya çalışma. Çünkü sen farklısın. Sadece kimse seni tam anlamadı. Henüz. Ama bir gün anlayan biri çıkacak. Ve o zaman diyeceksin ki, iyi ki kendim olmaktan vazgeçmişim.